Evet arkadaşlar, 3. deneme sınavı 1. sorumuzla yine birlikteyiz. 4 mevsimin yaşandığı bir kente ait sıcaklık değerleri ve yağış miktarı ile ilgili bir tablo verilmiş. Tabloya göre hangisi söylenebilir ibaresini kullanmış. Hangi gün ne tür yağış olacağı kesin olarak bilinebilir. Bunu kesin olarak bilemem arkadaşlar. Çünkü bana ortalama sıcaklık değerlerini ve yağışlı gün durumlarını ve yağış miktarlarından bahsetmiş. Tür olarak herhangi bir durum söylememiş. Tahmin edebilirim ama kesin bir yönergede bulunamam. Kış aylarında yollarda buzlanma görülmez. Yağan yağışa bağlı olarak kış aylarında yollarda buzlanma görülebilir. Görülmez ibaresi çok keskin bir ifade olduğu için bu da yanlış oluyor. Bu tür tablolar klimatologların hassas ve uzun süre çalışması sonucunda elde edilir. Bu verilen tabloya bakıldığı zaman hava durumu raporu, bu yüzden bir klimatolog değil meteoroloğun görevi. En uzun gündüz süresinin hangi tarihte yaşanacağı bilinebilir. Dikkat ederseniz burada tarihlerini değil ama en azından aylarını vermiş ve ben bakıyorum ki en yüksek sıcaklığa sahip Ağustos, Temmuz aylarında görülüyor. Demek ki 21 Haziran tarihinde yaz mevsimi başlamış ve Kuzey Yarımküre'de yer alıyor diyebilirim. Bu yüzden yanıtımız D seçeneği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda da dünyanın dönme ekseni eğikliği sonucunda yıl içerisinde güneş ışınlarının düşme açılarının farklı olduğunu anlatmış. Görselimizi incelediğimizde bize 4 ayrı nokta vermiş ve bu nokta üzerinden gece ve gündüz süreleri değişimleri hakkında verilen bilgilerin hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Hemen dikkatli bir şekilde şıklarımı okuyorum. K şehrinde gece süreleri kısalırken gündüz süreleri uzamaktadır. Öncelikle şuna karar verelim. Ekvatorun üst kısmının kuzey yarımküre olduğunu, alt kısmının da güney yarımküre olduğunu biliyorum. K şehri de güney yarımkürede bulunuyor. Güney yarımkürede 10 Temmuz'da kış mevsimi yaşanmaktadır. Çünkü 21 Haziran ve sonrasında kış mevsimi yaşanıyordu. Dolayısıyla gece süreleri kısalırken gündüz süreleri uzamaktadır. Şöyle ki 21 Haziran tarihinden itibaren geceler kısalmaya başlar. Fakat gündüz sürelerinden hala uzundur. Dolayısıyla bu da aynı cümle. Geceleri kısalmaya başlar, gündüz süreleri yavaş yavaş uzamaya başlar. L şehrine baktığımız zaman gündüz süreleri uzarken gece süreleri kısalmaktadır diyor. Artık Kasım ayındalar. Kasım ayında onlar da yaz mevsimi yaşadıkları için gündüz süreleri daha uzun olduğundan doğru bir ibare. M şehrinde gece süreleri kısalırken gündüz süreleri uzamaktadır. M şehri kuzey yarımkürede bulunuyor ve yavaş yavaş Nisan, yani 21 Mart'tan sonraki bir dönence olduğu için gündüz süreleri uzamaya başlamış oluyor. Bu da doğru bir ibaredir. N şehrinde gündüz süreleri uzarken gece süreleri kısalmaktadır. N şehri Eylül ayından bahsediyor ve kuzey yarımkürede sonbaharın olduğu bir dönem. Yavaş yavaş kışa yaklaşıyoruz. Dolayısıyla gündüz süreleri değil, gece süreleri uzar arkadaşlar. Bu yüzden D seçeneğimiz yanlış oluyor.
Avustralya kıtası konumuna ve okyanus akıntılarının etkisine bağlı olarak nemli, kurak veya soğuk bölgelere sahiptir. Bazı bölgeleri tropikal bir yapıya sahipken bazı bölgeleri ise çölleşmiştir. Verilen bilgilerle ilgili olarak hangisi doğrudur demiş. Avustralya'nın iklim çeşidinden bahsetmiştir. Evet, genel bir durum nemli, kurak olduğundan bahsettiği için bu bir iklim çeşididir. Meteorologların araştırması sonucu anlatılmaktadır diyor. İklim deyince aklımıza klimatolog gelecek. O yüzden bu yanlış. Avustralya'daki hava olayları hakkında bilgi verilmektedir. Sadece hava olayları değil, uzun bir dönemden bir bölgesel durumdan bahsettiği için bu da yanlış oluyor. Sadece iklim hakkında bize bilgi verdiği için cevabımız A seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza baktığımızda bir Türkiye haritası bizi karşılıyor. Türkiye haritası ile alakalı olarak Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve karasal iklimi gösterdiğini söylemiş bu bölge haritasında. Hangisi yanlıştır diye soru yöneltmiş bize. İklimi sorduğu için hemen A seçeneğimi dikkatlice okuyorum. Klimatolog biliminden elde edilen bilgilerdir. İklim deyince aklıma klimatolog gelecek. Bu doğru bir bilgi. Bu alanda çalışanlara meteorolog değil klimatolog deniyor. O yüzden cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. Zaten C seçeneğinde uzun yıllar dediği için kesinlikle iklim. Yine aynı bizim anahtar kelimemiz olan uzun yıllarda iklimi barındırıyor. Evet arkadaşlar, 5. sorumuz da güneş ışınlarının gelme açılarıyla alakalı bir soru. Şekle dikkat ettiğimiz zaman güneş ışınlarının düştüğü A ve B bölgeleri hakkında hangisi doğrudur diye bir soru yöneltmiş bize. Şekle bakıyorum. A noktasına belli bir açıyla, B noktasına belli bir açıyla gelmiş ama dikkat ederseniz B noktasına daha dik açıyla gelmiş. Bunu göz önünde bulundurarak sorumuzu yanıtlayalım. A bölgesinde sıcaklık artışı daha fazladır. Arkadaşlar B noktasına daha dik açıyla geldiği için dik açının olduğu bölgedeki sıcaklık artışı daha fazla olacaktır. Bu yüzden A bölgesindeki sıcaklık artışı B bölgesine göre daha azdır. B bölgesindeki birim yüzeye düşen ısı enerjisi daha büyüktür demiş. B bölgesine daha dik açıyla geldiği için birim yüzeye düşen ısı enerjisi daha büyük olacaktır. A bölgesinde gölge boyu daha uzundur. A bölgesi B bölgesine göre daha soğuk olduğu için gölge boyu da daha uzun olacaktır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, 6. sorumuz bir DNA sorusu. DNA hücrenin yönetici molekülüdür ve DNA üzerindeki genetik bilgilere sahip genler vardır demiş. Genlerde nükleotit denilen yapıların belli bir kurala göre dizilmesiyle meydana gelmiştir demiş.
Şekle göre ve çıkarımlara göre hangisi yanlıştır demiş. Hücrede beslenme, solunum ve üreme faaliyetleri DNA tarafından kontrol edilir. Evet, yukarıda bize bilgisini vermişti. Yönetici molekül olduğunu söylemişti. Bu tür durumları da DNA kontrol eder arkadaşlar. B seçeneğine baktığımızda canlıya ait tüm karakteristik özellikler genlerde şifrenilir. Evet, bizim genlerimizin içerisinde nükleotitlerin dizilimleri ve sayıları farklı olduğu için karakteristik özellikler kişiye özgüdür. Genler nükleotitlerin yapısında yer alır. Tam tersi olacak arkadaşlar. Nükleotitler genlerin yapısında yer alacak. Çünkü genler nükleotitlere göre daha kompleks yapıdadır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Canlılarda kalıtsal bilgilerin korunması DNA'nın kendini eşlemesiyle gerçekleşir. Ancak DNA'nın eşlenmesi sırasında hatalar meydana gelmektedir. DNA zincirinde tek bir zincirde gerçekleşmiş hatalar düzeltilebilir ama karşılıklı zincirin aynı bölgesindeki hatalar düzeltilemez demiş ve bize bilgiyi vermiş arkadaşlar. Bu duruma bakarak hangisi düzeltilemez diye soruyor. Hemen dikkatlice baktığımda A seçeneğinde hep tek yerler boş, hiç ikili yer boş değil. Bu yüzden bu düzeltilebilir. B seçeneği de aynı şekilde hep tek yerler boş. Bu da düzeltilebilir. C seçeneğinde de tek yerlerin boş olduğunu görüyorum. Fakat D seçeneğinde karşılıklı iki tarafında zincirinin aynı bölgesi boş. Bu hatayı düzeltemeyeceğim için cevabım D seçeneği arkadaşlar. DNA kendini eşlemek için önce çift sarmallı yapı karşılıklı iki zincir halinde fermuar gibi açılarak ayrılır. Evet, tamamen bir fermuara benzetirsek görselleri de bu şekilde eşitlemiş aslında. Her zincir sitoplazmada serbest haldeki nükleotitleri kullanarak kendini eşler ve böylece aynı özelliğe sahip iki DNA oluşur. Buna göre eşlenme sırasında sitoplazmada serbest nükleotit sayısı azalır. Evet arkadaşlar, unutmayalım ki bir hücrenin çekirdeğin içerisinde DNA bulunur ve DNA kendini eşlemeye karar verdiği zaman sitoplazmada boş boş gezen şekerler, fosfatlar dolanırken DNA kendini eşlemeye karar verdiğinde hemen hepsi destek için çekirdeğe yönelirler. Dolayısıyla sitoplazmada serbest nükleotit sayısı ne olacaktır? Azalacaktır. Eşlenme sonunda hücrede aynı özellikte 2 adet DNA bulunur. Evet, aynı özelliğe sahip 2 DNA oluşur diye yukarıdaki bilgi de zaten bize vermiş. Her DNA'nın bir zinciri eski, bir zinciri yeni iplikten oluşur. Dikkat ederseniz fermuar gibi açıldığında hala şurası eski zincir, şu kısımda eski zincirken karşılarına gelenler yeni zinciri temsil eder. Bu da doğru oluyor. Bu yüzden cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar.
Canlılarda aynı karakterlerin oluşmasına etki eden özelliğe alel denir. Genellikle her bireyde bir karakter için iki adet alel bulunur. Bu alellerin biri anadan, diğeri babadan gelir. Her iki atadan gelen aleller aynı ise birey o karakter için homozigot, aleller farklı ise o karakter için heterozigot özellik taşır. Homozigot demek büyük A, büyük A ya da küçük a, küçük a, araya herhangi boyut farkı karışmayan harflerden bahsediyor. Heterozigot ise biri büyük, biri küçük. Buna göre hangisi yanlıştır demiş. Yukarıdaki tabloda da baskın ve çekinik karakterlerden bahsetmiş. Koyu göz rengine sahip anne ile açık göz rengine sahip babanın çocukları hakkında bir durum sormuş. Açık göz rengine sahip çocukları olabilir mi? Evet, koyu göz rengine sahip anne ve babanın demek ki heterozigot bir duruma sahipler ki bu ikisinin çaprazlanmasıyla açık renge sahip bir evlat ortaya çıkabilir. Saç rengi açık. Açık yine hemen açık saç rengine hemen bakıyorum. Açık saç rengi çekinik bir karakter. Kesinlikle küçük a ile ifade ediliyor. Hem annenin hem de babanın saç rengi açık ise doğacak çocuk kesinlikle koyu renkli saça sahip olamaz arkadaşlar. Çünkü büyük harf barındırmıyor içerisinde. Dolayısıyla kesinlikle açık renkli saça sahip evlatlar olacaktır. Bu yüzden B seçeneğimiz. Evet, 10. sorumuz Mendel genetiği ile alakalı bir soru. Kalıtsal özelliklerin yavru döllere nasıl aktarıldığı hakkında bir bilgiden bahsetmiş ve çiçek durumuyla ilgili bize bilgiyi vermiş. Yanda olan bezelyenin baskın, uçta olan bezelyenin ise çekinik olduğunu söylemiş. Şimdi şıklarımızı inceleyelim. Bize hangisi yanlıştır diye sormuş. Yanda yanda çaprazlanma sonucunda uçta çekinik olan bir karakter ortaya çıktığına göre yandalar kesinlikle heterozigottur derim ve uçta ortaya çıktıysa şu ikisinin çaprazlanması sonucu diyebilirim. Uçta dediği çekinik bir karakter olduğu için küçük a küçük a. Yanda dediğine heterozigot dersem ancak uçtayı elde edebilirim. Bu da olur. Uçtalar çekinikti. Küçük a küçük a küçük a küçük a'yı yazdım. İki tane küçük a küçük a'ya sahip döllerin çaprazlanması sonucunda büyük A barındıran bir durum ortaya çıkmaz. Yani yanda çiçek durumu ortaya çıkmayacağı için cevabım C seçeneği. Evet arkadaşlar, 11. sorumuz bir katı basıncı sorusu. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Basıncın büyük veya küçük olmasından faydalanılarak günlük hayatımızı kolaylaştıracak alet ve araçlar geliştirilmiştir demiş. Basıncın büyük olması durumundan faydalanılmıştır. Evet arkadaşlar, katı basıncı deyince aklımıza P eşittir F veya G bölü S gelecek. F nedir? Uygulanan kuvvet ya da G ağırlıktır. Ağırlıkla katı basıncı doğru orantılıdır.
Yüzey alanıyla katı basıncı ters orantılıdır. Bu yüzden raptiyeler ince bir yüzey alanına sahip olmasına rağmen basıncı büyüktür. Kramponların da her ucu çivi gibi olduğu için yüzey alanı küçük fakat basıncı büyüktür. Ama hediklerin kullanılması kardaki basma durumunun yüzey alanını genişlettiği için burada basıncım daha az olacaktır. Bu yüzden büyük basınç sonucunda elde edilen örneklerim 1 ve 3 oluyor. Yani cevabım B seçeneği arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 12. sorum da bir katı basıncı sorusu. Katı basıncında bildiğimiz üzere P eşittir F veya G bölü S formülünü kullanıyorduk. Bu durumda yüzey alanım ne kadar küçükse basıncım o kadar fazla oluyordu. Dolayısıyla bizden de kum üzerindeki batma miktarının en fazla olmasını istemiş. Bu yüzden geniş yüzey alanına sahip olanları eledim. B ve D seçeneğine dikkat edersek eğer üzerinde ağırlığım ne kadar fazlaysa katı basıncım o kadar fazla olacaktır ve yüzey alanım ne kadar küçükse katı basıncım o kadar fazla olacaktır. Bu yüzden cevabım D seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, 13. sorumuz bir sıvı basıncı sorusu. Sıvıların basıncı, basıncı ölçülecek olan noktanın derinliği ile doğru orantılıdır. Ben biliyorum ki sıvı basıncı deyince aklıma P eşittir H, D, G formülü gelmeli. Buradaki H benim yüksekliğimi temsil ediyor, D yoğunluğumu, G ise yerçekimi ivmemi temsil ediyor. Buradaki bilgide verildiğine göre derinlik ne kadar fazla ise basıncım o kadar fazladır diyor. Devam ettiğimde denizlerde su derinliğinin basınç değişiminden faydalanarak ölçmeye yarayan alete batimetre denir. Denizaltılarda kullanılan bu alet bulunan yerdeki basıncı ölçerek denizaltının ne kadar derinde olduğunu hesaplar. Bu durumla ilgili bize 3 tane farklı noktada denizaltını vermiş. D1, D3, D2 şeklinde. Şimdi şunlara dikkat edelim arkadaşlar. D1'in üzerine taşıdığı su miktarı H1 diyelim. D3'ün taşıdığı su miktarına H3. D2'nin de üzerinde barındırdığı miktarı H2 diyelim. Dikkat ederseniz en derinde olan D3. Demek ki batimetre buradaki basıncı en fazla ölçecektir. Buna göre öncüllerimi sırayla okuyorum. Denizaltı deniz yüzeyine en yakın olduğu için sıvı basıncı diğer konumdakilere göre daha küçüktür. Bu durumda da D1'in derinliği en küçük ölçüldüğünü söylemiş. Hemen bakalım, D1 noktasında H yüksekliğim gerçekten de en az. Çünkü yüzeye en yakın olan D1. O yüzden bu doğru. Denizaltı en derinde olduğu sıvı basıncı en büyük olur. Bu yüzden batimetre D3 derinliğini en küçük ölçer demiş. En derinde en büyük ölçmesi gerekir. 2 yanlış. Denizaltı diğer konumlara göre arada olduğunda sıvı basıncı en küçük değer alır. Bu yüzden batimetre D2 değerini en büyük ölçer. Arada olduğu için ortalama bir değer alır. En büyük değeri D3 ölçer. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de yanlış olmaktadır. Cevabımız A seçeneği oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 14. sorumuz bir sıvı basıncı sorusu. Bir kabın tabanına uygulanan sıvı basıncı sıvının yüksekliğine ve öz kütlesine bağlı olup kabın şekline ve taban alanına bağlı olmadığını ve hacmine bağlı olmadığını söylemiş. Burada öz kütlesi dediği D yoğunluğundan, yüksekliği dediği H yüksekliğinden bahsediyor arkadaşlar. Sıvı basıncı deyince aklımıza P eşittir H, D, G formülü gelecek. Bunun dışında hiçbir niceliğe bağlı değildir arkadaşlar sıvı basıncı. Bu durumda sıvı basıncının nelere bağlı olduğunu gözlemleyerek öğrenmek isteyen İlayda, verilen bilgilerden faydalanarak aşağıdaki düzenekleri kuruyor. 4 düzenek var karşımızda. Kurduğu düzeneklerin kurma amacı aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Birinci düzenekte kaplara aynı cins sıvıları eşit yükseklikte. Hem cinsi aynı hem yükseklikleri hem D'si aynı hem de H'ları aynı sıvıları koyarak kabın taban alanına bağlı olmadığını göstermek istemiş. Hemen birinci düzeneğimi inceledim. Hem sıvı seviyelerim hem de sıvılarımın cinsi aynıysa basınçlarım aynıdır. Dolayısıyla kabın şeklini değiştirirsem basıncın değişmediğini çok rahat bir şekilde gözlemlerim. Bu yüzden birincisi doğru arkadaşlar. B şıkkına baktığımda ikinci düzenekte kaplarda farklı cins sıvılardan aynı yüksekliğe koyarak sıvı basıncının kabın şekline bağlı olmadığını göstermek. Şimdi kaplara farklı cins sıvıları koymak, yani sadece sıvı değişkenini değiştirmek, sıvının cinsinin basınca etkisini araştırıyor olduğunu gösterir. Kabın şeklini araştırdığını göstermez. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Lütfen böyle sorularda unutmayalım ki bir deney yapıyorsak tek bir değişkeni değiştirmeliyiz ve değiştirdiğimiz değişken deneyimizin sonucuna etki eden maddedir. Lütfen bunu. Evet arkadaşlar, 15. sorumuzda bir sıvı basıncı sorusu. Sıvı basıncı deyince aklımıza gelen formülümüz neydi? P eşittir H, D ve G idi. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Basınç artırılarak sıvıların akış hızı artırılabilir demiş. İçi su dolu 3 farklı yerden delinen bir varil var karşımızda ve bunların akıttığı noktalara dikkat edelim. Bununla alakalı öncüllerimizi dikkatle okuyalım. Birinci delikten çıkan suyun hızı en küçüktür. Birinci delik en yüksek noktaya sahip. Yani üzerinde taşıdığı su miktarı daha az. Demek oluyor ki H yüksekliği de daha azdır. Çünkü bakın birinci deliğin üzerinde şu kadar bir miktar H1 diyelim.
İkinci deliğin taşıdığı su yüksekliğine H2, üçüncü deliğin taşıdığı su yüksekliğine de H3 dersek en derin üçüncü nokta. Dolayısıyla en ileriye de o fışkırtacaktır. Birinci delikten çıkan suyun hızı en küçüktür. Evet, A noktası en az fışkıran nokta. Üçüncü delikten çıkan suyun hızı en büyüktür. Evet, en uzağa o fışkırtmış çünkü üzerinde çok daha fazla H yüksekliği bulunduruyor. İkinci delikten çıkan su zemine daha yakın olduğu için C noktasına düşmüştür. Hayır, ikinci delikten çıkan su B noktasına düşmüştür. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, 16. sorumuz da yine sıvı basıncı ile alakalı bir soru. Aynı sıvı içinde aynı seviyedeki noktalara uygulanan sıvı basınçları aynıdır. Dikkat ederseniz bu bir bileşik kap, yani ortak paydası var ve şekil ne olursa olsun H yüksekliği her noktada aynı. Dolayısıyla basınçlar da her noktada aynıdır arkadaşlar. Bu durumda bu noktaların üstündeki sıvı yüksekliklerinin aynı olmasıyla ilişkili bir şekil, kapların tabanındaki sıvı basıncının kabın şekline bağlı olmamasıyla alakalı bir durum. Evet, şekiller birbirlerinden farklı. Bunu göstermek istemiş olabilir. Bu noktalarda basınç uygulayan sıvı cinslerinin aynı olması, bütün her yerde aynı sıvı dağıldığı için üçüncü öncülümüzde verilen soruyla alakalıdır. Bu yüzden cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Bir sıvıya uygulanan basınç sıvı tarafından temas ettiği tüm noktalara aynen iletilir. Bu duruma Pascal prensibi denir. Buna göre hangileri Pascal prensibi ile çalışır demiş. Arkadaşlar hidrolik kelimesi zaten hidro suyu barındırdığı için bu da bir sıvı basıncını anlatıyor. Hidrolik sistemlerle çalışan krikolar sıvı basıncı ile alakalıdır. Otomobilleri yukarı çıkarmaya yarayan liftler, buradan bir kuvvet uyguluyoruz. Karşı tarafta yükselmeyi sağlıyor. Daha ağır cisimleri yine sıvı basıncı sayesinde kaldırabiliyoruz. Ağır iş makinelerinde de kullanılan kepçelerde içerisinde Pascal prensibi barındırılarak yapılmış araçlardır. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar. Gazlar hareketlerinden dolayı çarptıkları yüzeye basınç uygular. Atmosferde bulunan gazlar da ağırlıklarından dolayı basınç etkisi oluştururlar. Buna göre araç lastiklerine hava basılması. Hava da içerisinde bir gaz barındırdığına göre birinci öncülümüz gaz basıncı ile ilgilidir. Dağda tırmanış yaparken burnumuzun kanaması, basınç farklarından dolayı açık hava basıncı yükseklere çıkıldığında azaldığı için burnumuz kanar. Denizde derinlere inildikçe kulaklarımızın ağrımaya başlaması yine bir ortam değişikliğidir ve bir basınç farkı meydana gelir. Yine bu da gaz basıncının etkilerindendir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği arkadaşlar.
Yarıçapları sırasıyla R, 2R, 3R ve 4R olan A, B, C, D silindir şeklindeki kaplar H yüksekliğine kadar su ile dolduruluyor. Silindirdeki kapların tabanındaki sıvı basınçları ölçüldüğünde hepsinin eşit olduğu gözlemlenmiş. Şurası çok önemli. Sadece bu bilgilere bakarak demiş. Hangilerine ulaşılabilir? Evet, kabın şekline bağlı değildir. Şimdi sadece bu bilgilere bakılarak dediği için kabın şekli hepsi silindir arkadaşlar. Değiştirdiği bir durum var mı? Hayır, yok. Bu yüzden kabın şeklini bu duruma dahil etmiyoruz. Kabın taban alanına bağlı değildir. Evet, bu kez taban alanlarını 2R, R, 3R ve 4R şeklinde değiştirdiği için kabın taban alanı ile ilgili bir düzenek olabilir. 2 doğru. Kaptaki sıvının hacmine bağlı değildir. Boyutlarıyla uğraştığı için evet silindir sabit, yani maddem aynı, kullandığım şeklim aynı fakat her birinin hacimleriyle oynadığı için kaptaki sıvının hacmine bağlı değildir öncülü de yukarıdaki şekli destekliyor. Bu yüzden cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Aynı sıvı içinde aynı seviyedeki noktalara uygulanan sıvı basınçları eşittir. Şekildeki bileşik kabın H yüksekliğine kadar su bulunmaktadır. KLM noktalarının sıvı basınçları nasıl sıralanır diye sormuş arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada da K, L, M her biri aynı seviyede bulunuyor. Yani benim formülüm P eşittir H, D ve G idi. G yer çekimi ivmesiydi. Yani aynı yerde bulundukları için şu an onun bir etkisi yok. H yüksekliklerini inceliyorum. Hepsi aynı seviyede olduğu için sabit. Yoğunluklarına bakıyorum. Hepsi aynı sıvı, yani suyun içerisinde bulunduğu için sabit. Dolayısıyla basınçları da hepsinde eşit olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar.